Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Tahmin edin ne yaptık? Sanırım buradaki süslerimizden anlayacağınız kadarıyla Şirine'yi bulduk.
Şirinler açtık.
Evet, Şirine'yi bulduk arkadaşlar. Koleksiyonumuzu tamamlamak için sadece Şirine'ye ihtiyacımız vardı. Çok mutluyuz arkadaşlar.
Bakın burada neler var.
Şirine'nin kristali bile var bu seride. O yüzden ben Şirine'yi açacağım, Damla da diğerlerini açabilir yani.
Oo. Hayır canım, öyle bir şey olmaz.
Tamam, o zaman burayı ben açacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar Şirine'ye yani birazcık birkaç katman kaldı aramızda.
Hadi bakalım.
Çabuk 3 tane yumurta var sanırım. Bu ne?
Bir.
Bu Şirin Baba. Bunu sen alabilirsin. Hangisi Şirine? Bu Şirine. Bunu ben açıyorum.
Hayır.
Tamam, diğer ikisini de sen aç. Çok korkuyorum. İlk ben başlayayım mı?
Hayır, ben bunu açacağım.
Tamam.
Sen diğer ikisini açacaksın.
İlk ben başlayayım bence. Çünkü Şirine'nin çıkmasını bekliyoruz. Hadi arkadaşlar lütfen Şirine çıksın. Şirin Baba istemiyorum. Şirin Baba var. Güçlü Şirin var. Diğer hepsi var. Arkadaşlar bir gülen Şirin hangisiyse artık. Ya yine mi ya? Aa arkadaşlar değişik bir renkte bakın. Bekleyin hemen gösteriyorum. Bakın bu yeşil gibi farkındaysanız turkuaz. Bakın gördünüz mü? Bu mavi. Aa soğuk.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Şunu da böyle koyalım.
Bu şeyin bize hiç çıkmamıştı.
Evet arkadaşlar bu da çıkmamıştı.
İyi oldu.
Güçlü herhalde. Bakın kolunu böyle kas yapıyor. Şöyle. Bence bu güçlü.
Şimdi son ikisi kaldı.
Hayır bunu ben açıyorum. En son yine de gerçekten Şirine'yi açacağız. O yüzden sıra yine bende.
Ya sana şeyine çıkmazsa?
Zaten bana çıkmayacağını biliyorum. Bakalım arkadaşlar burada bakın şöyle bir Şirine çıkıyor maalesef. Biraz kızgın ama yine de Şirine. Şirine. Evet. Açıyorum. Şirine mi? Ya. Bakayım gülen Şirin olabilir mi? Ama gülen Şirin. Yine somurtkan, yine somurtkan. Somurtkandan artık fenalık geldi arkadaşlar ya. Bir kristal somurtkan, bir normal somurtkan, bir tane de yeni somurtkan. Somurtkanın ikizi çıktı ya.
Somurtkan ikizler.
Hadi Şirine, ne olur Şirine. Bakın arkadaşlar kristal. Aa, içinde sadece kristal var. Bir saniye. Bütün hepsini kontrol ediyoruz Şirine. Kaçırdık mı diye. Ha, evet, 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 evet. Şirine, Şirine, Şirine.
Evet ben arkadaşlar çok çatladı.
Ha, Şirine.
Çok ucatladı. Şirine mi?
Hayır.
Hayır ya. Hayır ya, bu ne? Bu ne?
Güçlü.
Güçlü mü? Güçlü vardı zaten. İkinci güçlüye ihtiyacımız yok. Bizim Şirine'ye ihtiyacımız var arkadaşlar ya. Güçlü istemiyorum. Yere attım. Bu ne? Bu ne Allah aşkına? Allah Allah.
Bu ne?
Şirine gerekiyor bize.
Arkadaşlar.
Şirine gerekiyor bize. Allah Allah, sen de düş. Şirine değilsin sonuçta. Baksanıza değişikler. Bu böyle güçlü, bu böyle güçlü, bu daha küçük, bu daha büyük. Ama bize Şirine gerekiyor. Şirine, Şirine, Şirine. Yine Şirine istiyoruz dans arkadaşlar.
Şirin.
Şirine'yi istiyoruz, Şirine'yi istiyoruz.
Alayım mı ben canım?
Ah, Şirine'yi istiyoruz, Şirine'yi istiyoruz.
Bir dakika. He, arkasındaymış. Arkadaşlar şu kalbini görmedim de arkasında kalp varmış. Bu nasıl bir güçlü ya? Güçlüden hevesimiz oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepsinden de güçlü çıktı vallahi. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.